Ey, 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 eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Ey, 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 eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor.
Dur.
Trajikomik hikayeler saydır.
Dur.
Finali güzel olur gülüm kaydır.
Dur.
Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır.
Dur.
Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır.
Dur.
Ey, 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 eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Size çok güzel bir şarkı öğrettim. Bunu yazarsanız ben yazacağım. YouTube'a yazacağım. Siz de yazabilirsiniz. Bay bay. Saldır kardeş, kardeşim hadi.
Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon.
Aksiyon izleyicileri izliyorum.
Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum.
İzleyicileri izliyorum.
Wow, gözün aydın Mustafa Hyper.
Poyraz'ın selamünaleyküm önüne saldır.
Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır.
Saldır.
Finali güzel olur gülüm kaydır.
Saldır.
Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır.
Saldır.
Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır.
Kankanı vardır. Evet arkadaşlar, bay bay. Ve sonuna geldik.